Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bir önceki videomuzda 4.09 güncellemesiyle birlikte gelecek olan Chamber nerf'ü hakkında konuşmuştuk. Bildiğiniz gibi karakterin 2 olan Trademark Trap yeteneği 1'e düşürülecekti. Chamber'ın bu nerf haberi sonrası Twitter'da bir kullanıcı Radiant'ta %0.7, Demir ve üstünde de %3 seçim oranını yakalayan Phoenix'i yani bunun yerine bufflasanız daha iyi olmaz mı tarzında bir tweet attı. Bana sorarsanız haklı isyanlardan biri, Phoenix Yoru'nun da altına düşmüş bir karakter haline geldi. Valorant'ın geliştiricileri oyuncuları dinliyor. Özellikle de Ryan Cossart bu ajanlarla çalışan bir kişi kendisi. Hani ben de onun düşüncelerini çok fazla dikkat ediyorum, görüyorum Twitter üzerinde. Hani bu hayrana bir tamamdır şeklinde bir emoji bırakmış. Aynı zamanda kendilerinin hani denemeler yaptıklarını, laboratuvarda olduğunu, belli sayıda ajana değişiklikler gelebileceği yönünde bir tweet atmış. Daha öncesinde Optic'in profesyonel oyuncusu Victor da hani Neon'un ultisini bufflayın diye bir tweet attığında ona da bir emoji bırakmıştı. Bu tweetin üzerinden de tam bir ay geçtikten sonra Neon değişiklikleri oyuna gelmişti. Hani bu tarz geliştiricilerin yorumları önemli oluyor ve dediğim gibi Ryan Cossart gerçekten topluluk ile iç içe olan isimlerin bence başında geliyor Valorant içerisinde. Bu oyuncunun tweetine gelen cevaba baktığımız zaman da Phoenix'in buff'ının yolda olduğunu söyleyebiliriz. Bu durum aslında çok da sürpriz bir şey değildi. Bir önceki Masters turnuvasında Phoenix hiç tercih edilmedi. Daha öncesinde eğer e-spor tarafını takip edenler varsa Phoenix flash'ından dolayı gerçekten iyi bir tercih oluyordu. Fakat Kayo geldikten sonra, Kayo oyuna eklendikten sonra Phoenix yerine bir nevi de Kayo'ya bıraktı diyebiliriz. Özellikle Jett ve Raze gibi düellocuların seçilme oranlarını da görüyorsunuz. Hani Phoenix'in bunlarla baş etmesi pek de mümkün değil. Dereceli de o kadar çok tercih edilen Reyna bile profesyonel maçlarda pek fazla tercih edilmiyor. Peki Phoenix'e ne yönde değişiklikler gelebilir? Birazcık bunları da tartışmamız gerekiyor. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Benim kendi düşüncem karakterde bir flash güçlendirilmesine gidilebilir. Aynı zamanda da zamanında Brimstone'da bu tarz bir değişiklik yapılmıştı. Hani karakterin molotof ve duvar yeteneklerinde o ön hazırlanma animasyonunu kaldırıp o yetenekleri daha hızlı bir şekilde kullanmasını sağlayabilirler. Bu neye sebep olur? Karakter daha hızlı bir şekilde canını yenileyebilir. Belki bu can yenileme konusunda değerler de arttırılabilir. Yani sadece yeteneğin kullanım şekli değil, yeteneğin verdiği can da arttırılabilir. Yani bunlar tabii ki de Phoenix'in seçilme oranlarını etkileyecek değişiklikler olabilir. Ama ben her zaman şunu savunuyorum. Özellikle profesyonel maçlarda bir karakterin ne olduğundan çok diğer karakterlerin de ne olduğu önemli. Jett ve Raze gibi düellocular bu seviyede olduğu sürece diğer düellocuların pek de seçim oranlarında şansı olacağını düşünmüyorum. 3 Mayıs günü saat 12-1 arasında da hem Fade ile alakalı hem Jett ile alakalı hem de diğer ajanlarla alakalı Reddit'te bir soru cevap programı gerçekleşecekmiş. Hani Valorant'ın resmi Twitter hesabını takip ederseniz oradan linki aktif olduğu zaman paylaşacaklar. Hani merak ettiğiniz şeyler varsa bunları okuyabilirsiniz. Yine önemli bir değişiklik olursa, önemli bir gelişme yaşanırsa ben de ertesi gün bunu video olarak sizlerle paylaşırım. Siz son zamanlarda gelen karakter değişiklikleri hakkında ve gelmesini istediğiniz değişiklikler hakkındaki yorumlarınızı yorumlar tarafında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.